Evet sayın seyirciler, bugün gene konuğum öğretmen, eğitimci, yazar Fevziye Turan. Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünü konuşacağız. Kendisiyle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Canberk'cim. Nasılsın Canberk'cim? İyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok şükür Canberk'cim, teşekkür ederim. Evet, Kızılcık Şerbeti'nin son bölümüne geldik.
Evet,
Şöyle yapacağım ben. Her karakteri ayrı ayrı psikolojik durumunu bakalım.
evet,
Zorlukları, hangi zorluklar içinde, hangi sorunlar içinde olduğuna bakalım.
evet,
Şimdi Nilay korkunç doğayı kıskanıyor.
evet.
Ben ille ben veliaht doğuracağım diyor.
Aha, aynen.
Öyle Allah'ın bildiği şeyi ne nasip ederse demiyor.
Evet, evet tabii.
Ama bu bir taraftan da çok inançlı yani.
Çok inançlıymış.
Ama diyor ki ben bir veliaht doğuracağım diyor.
Evet, evet,
Daha Doğan'ınkiler belli, onunki belli değil.
evet,
Ve tutuyor, bakın işte dini sömürmek, insanları aldatmak dinle böyle oluyor.
evet.
Gidiyor bir dolandırıcı ama bu dolandırıcılar dini kullanarak, dini de demek istemiyorum ben, dinin içine sonradan sokulan hurafeler yani hani gerçek din değil yani hurafeler.
C, hurafeleri. Evet, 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 evet,
Peygamberimizden sonra Emeviler ve Abbasiler döneminde giren aslında Kur'an-ı Kerim'de olmayan şeylerden ama işte en büyük hata bizde, bizde.
evet. Hurafeler. Evet,
Çünkü ben bunu 1995 senesinden emekli olduğumdan beri emek verdiğim için söylüyorum.
evet,
Kur'an-ı Kerim'i Türkçesini ders gibi çalışıp çeşitli Kur'an-ı Kerimleri masama yayıp karşılaştırarak çalışmışımdır.
evet, evet,
95'ten beri halen de içindeyim.
evet.
Derslerimde de söylerim. Türkçesi ya bir ilaç alıyoruz, bakıyoruz Canberk, acaba yan etkisi var mı, neye iyi geliyor diye.
Ama yok mu? Evet,
Ya Kur'an-ı Kerim bizim için indirilmiş.
evet,
Allah'tan bizim nasıl bir kul olmamızı istiyor? Nasıl yaşamamızı istiyor?
evet,
O zaman bunu nasıl es geçebiliriz de Arapça, ben Arap Fars'tan mezunum.
evet,
Arapça biliyorum ama ben Türkçe, yani çok çünkü ince bir dil o.
evet,
Ondan sonra Türkçesini yani anlayarak, daha doğrusu anlayarak okumak, ders çalışır gibi okumak ve ona göre yaşamak, onu hayata uygulamak olmadığı için bak buradan geldik.
evet, bak, evet, evet,
Bu şekilde dolandırıcılar sizi çok güzel aldatır ve şirke, günaha koşar diyelim.
evet,
Nilay'ın durumu böyle.
evet,
Doğa eşiyle sorunları var Fatih'le. Çünkü işte stajına izin vermiyor, okula derse gitmesine karışıyor, hamilesin diyor.
evet. Annesiyle ilgili yorumlar yapıyor.
Ha, annesi aynı evde yaşamak çok zor. Hani eskilerin bir lafı vardır.
Evet,
Dağ dağ üstüne olur ama ev ev üstüne olmaz diye.
evet, ne olmaz.
Şimdi farklı kuşaklar aynı evde yaşıyorlar. Tabii ters geliyorlar birbirlerine.
Evet.
Tabii Fatih bunlara da şahit olduğu için o da huzursuz, Doğa da huzursuz.
Evet. Evet. Evet.
Gelelim Kıvılcım'a.
Evet.
Şimdi Kıvılcım'ın davranışı yani iki yönden açıklanabilir. O
Hukuksal yönden çözmeye çalıştı.
flash diski yok edebilirdi.
Evet.
Olay büyümesin etmesin diye, fakat bunu içine sığdıramazdı.
Evet. Orada mağdurlar var çünkü o flash diskte.
Onun orada halen şantaj yapılan mağdurlar var.
Var.
O kızları orada gördükçe onlar da çözülsün diye böyle bir işe gir.
Evet. Evet. Evet.
Gerçek ortaya çıksın.
Girişti. Herkes aklansın.
Herkes aklansın. Çok güzel Canberk'cim.
Evet.
Fakat yanlış anlaşıldı.
Evet. Hukuksal açıdan çözmeye çalıştı ama yanlış anlaşıldı.
Çünkü neden? Ömer'e de bir şey diyemiyoruz çünkü evlat çok tatlıdır.
Evet. Evet.
Evladı üzüldüğü için hatta ben yaptım bile dedi.
Evet. Evet.
Şimdi ortada evlat olayı olunca onun bir damlacık bile üzülmesine sonradan aklansa bile evet katlanamıyor, karşı çıktı.
Katlanamıyor. Evet. Evet.
Bir taraftan Nursema'ya gel, Umut.
Nursema ile Umut.
Halen Pembe,
Bu arada Fatih bir dahaki bölümde eşini aldatmış olarak geleceğiz.
evet oraya geleceğiz Canberk'cim. Evet o çok şey oldu, üzücü bir şey oldu.
O önemli. Evet.
Şimdi Pembe
Nursema
ha, Pembe Nursema'nın Fatih'le değil, Umut'la vazgeçmeyeceğini zannediyor.
zannediyor.
Birlikte olurlar diye, evlenirler diye korkuyor.
Korkuyor.
Bir taraftan da Nursema'ya yani o ne yapsa o kadar büyük bir şok atlattı ki ne yapsa hoş görmek lazım.
Evet. Evet.
Fakat şikayetçi oluyor Nursema'dan.
Evet.
Babasına söylüyor. Babası daha olgun davranıyor.
Evet.
Anlayış göster diyor. Çok şeyler atlattı diyor.
Evet. Hat çizimlerine tekrar başlamak istiyor.
Evet ona bile karışıyor yani.
Ona bile kızıyorlar.
Kendisi gibi sadece mutfakta annesine yardım etsin.
Evet. Evet.
Pembeye yaranmak için.
Evet.
Başka hiçbir şey yapmasın. Ne sosyal hayatı olsun, ne bir üretmek olsun.
Evet.
Böyle tuhaf bir kişi yani Pembe.
Aynen. Evet.
Babaları Alev'den bahsedeyim. Alev'le babanın arasında ne olacak bilmiyorum ama Alev yani Aşık olmadığımı da nereden biliyorsun diyor Umut'a.
Belli değil. Evet, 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 evet.
Orada da bir soru işareti kalıyor. Başka kim kaldı? Bahsetmediğimiz kalmadı.
Başka kimse kalmadı.
Ha, bir de şey var. Ömer'in eski eşi var.
Evet,
Ona da üzüldüm doğrusu. Çok saf gerçekten.
evet.
Zaten ailede konuşuluyor.
Saf bir insan. Evet,
Zaten bir sürü tantanalar atlattı. Hassas hastalıklar atlattı ama bu sefer de Kıvanç çıktı karşısına.
evet. Evet.
Onun da ilgiye, sevgiye ihtiyacı var.
İhtiyacı var.
Onu gerçek zannediyor.
Evet,
Fakat Ömer farkında işin, Kıvılcım da farkında.
evet,
Gerekli uyarılarda bulundu Kıvılcım da.
evet.
Fakat Ömer galiba bir takım önlemler alacak diye düşünüyorum.
Alacak gibi gözüküyor.
Evet, senin dediğin gibi bir de önümüzdeki bölümde, fragmanlarda onu da sen söyle.
Fatih'in eşi Doğa'yı o satış temsilcisiyle aldattığı görüntüler var.
Evet. Ondan sonra da onun pişmanlığı.
Ondan sonrası pişmanlığı var.
Ama bu nasıl açıklanır, nasıl izah edilir, bunun affı nasıl olur?
Bilir, olur. Onu bekleyip göreceğiz.
Bekleyip göreceğiz. Evet Canberk'cim.
Evet.
Cuma'yı merakla bekliyoruz.
Biliyoruz.
Evet diyelim.
Evet.
Senin söyleyeceğin varsa. Ben çok konuştum çünkü.
Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Evet. İyi akşamlar.